Ben normal çalışmalarımda, konserlerimde arabayla hiçbir yere gitmem. Hep uçakla giderim. Uçak olmayan yere de helikopterle giderim. Ama buraya sanırım 4 saatti, mübalağa etmiyor isem gittim ama heyecanla o varışın neticesindeki yükselişimi hissedebilmek için oraya vasıl olduk. Şah Cihan karısının vefatı üzerine doğumda ölüyor ve burası onun için doğumda ölenleri kutsal sayıyorlar. Ve karısı öldükten sonra Şah Cihan yasa boğuluyor ve bütün devlet işlerinden elini çekiyor ve o zaman zarfında da bu Tac Mahal'in yapılmasına emir veriyor. Dünyadaki sevginin, aşkın büyüklüğüne bakınız. Ben şahsen iftihar ettim ve bir yerde de kıskanmadım desem yalan söylemiş olurum. Encümen Banu Begüm hanımefendi 14. çocuğunu doğururken vefat etmiş. O yaşanmışlıklar, geçmişteki, oradaki o insanların hayatları, neler yaşamışlar, ne yapmışlar? Örneğin Tac Mahal sevginin, aşkın çok büyük bir simgesi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. O arada 19 besmele çekmiştim. Birlik, Duygusuyla hep tek rakamları seçerim ve ona göre aslıyla müsemma olsun diye yalvararak kabul ve makbul olsun dergâh-ı izzetinde Allah'ım diyerek hep tek rakamlı besmele çeker, dualarımı hep tek rakamlı olarak okurum. Şimdi efendim Allah isterse namaza geçeceğim. Galoşlarımı giydim. Şimdilik müsaade rica ediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Tüylerim diken diken o şekilde büyük haz duymaktayım ruhumdan. Orada da öyle bir resim vermek ihtiyacı hissettim ki efendim kollarımı açtım ve Allah'a uçar gibi orada bir resim verdim. Ben kendimi pek bir beğendim orada. Sizler de muhteşem olduğunu yani görürsünüz inşallah ve beğenirsiniz diyorum. Kulun kula olan sevgisini burada ihtişamıyla yaşadık. Ya senin sevgin Rabbil Alemin, ya senin sevgin. Oralardaki o 1600'lü yıllarda ki o yaşanmışlıkları ruhumda hissettim. Büyük ulvi duygular ile mücehhez bir ruh yapısındayım. Bunu da kelime haznemin el verdiğince böyle ifade etmeye çalışıyorum. Yüce Rabbim inşallah Kabe-i Muazzama'da Tur yapmayı bana da nasip etsin inşallah. Ben daha şeye gitmedim, Umre'ye gitmedim. Ama gitmek istiyorum. Artık bilemiyorum orada ne olurum, nasıl hareket ederim, orada beni neler bekler. Çünkü ben çok duygusal bir insanım. Bu kadar sert görüntümün altında bir küçük çocuk gibi yüreğim öyle hassastır. Herhalde çok büyük bir haz duyarım. Doyamam, uyuyamam. Çünkü zaman öncelerinde oraya Peygamber Efendimiz başta olmak üzere onun bütün müritleri, eshab-ı kiram hepsi ayak bastılar. Bir arkadaşım, bir butikçi arkadaşım vardı. Laf lafa açıyor, bilmem sizleri sıkıyor muyum? Oraya gitti. Ne istiyorsunuz dedi bana. Bana dedim oradan taş toprak getir. Ve bilmem bilir misiniz, bilmezsiniz, nereden bileceksiniz? Bülent Ersoy hep katı olarak o üzerine mecburen giydiği o katı zırhıyla tanırsınız. O taşları, toprakları hep çantamın içerisinde naylona sarılı bir vaziyette öyle taşırım. Ya benim ne bileyim ben yani maneviyatım çok başka. Bir de kendim gidersem pek sağlıklı denebileceğimi zannetmiyorum. Çünkü herhalde aklımı yerim.
Oh my God.
Helal! Ablanız kurban olsun. Benim dünya güzellerim.